Hepin, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X oynamayacağız. Kısa bir video olacak arkadaşlar. Size şimdi bugünlük kendi, kendi hesabımı vermek istiyorum. Arkadaşlar bilmiyorum da böyle daha yeni başlayanlar için falan. Birazcık <laughs> neyse boşver. Şimdi kendi hesabımı size vereceğim. İsterseniz girin, isterseniz girmeyin. Kendi hesabımı, e, pardon da başka bir giyim bulamadım. Hayır. Sener. Bunu anne. Bunu yazıyorsunuz. Bunu yazıyorsunuz. Şifreyi ben size buradan göstereyim. Siyah ekran çıkacak size. bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, sonra beş, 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 e, iki tane bir, iki tane iki, iki tane üç, iki tane dört, üç tane beş arkadaşlar. Arkadaşlar şifremi girdim. Kendi hesabıma giriş yapıyor şimdi. Arkadaşlar bu hesabı istiyorsanız size kalmış. Size kalmış bu hesap. Arkadaşlar bir de şu benim gösterdiğim zengin hesabı kim oynuyorsa kim oynuyorsa yorumlara yazsın. Hesaba giriyor şu an. Kendi hesabımı size vereceğim. Arkadaşlar böyle bir hesap. Karakterini böyle kız falan yapabilirsiniz. Arkadaşlar bak üç yüz, üç yüz otuz sekiz falan filan. Evi de güzel. Evim de güzel. Arkadaşlar size bu hesabı vereyim mi, yorumlara yazın. Siz kendiniz gireceksiniz hesaba. Ondan sonra falan işte bakacaksınız. Kim zengin hesabı oynuyorsa arkadaşlar yorumlara yazsın. O, o bunu sever mi diye. Oynayan kişi zengin hesabı sever mi bilmiyorum. Ee, ama, ama ben kendi hesabımı ona vermek istiyorum arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma e, abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.